Kur'an'da bir, e, değil mi? Onun üzerinde yanılmıyorsam ayette hani emri bil maruf nehy anil münkere atıf var. Fakat maruf budur, e, münker budur diye tek tek tarif edilmiyor. Hani maruf nedir, münker nedir? Yani bunun mutlak bırakılması. O dediğiniz kişiye göre, zamana göre, şartlara göre, muhataba göre e, değişiyor çünkü e, hangi marufun e, emredileceği, hangi münkerden alıkoyacağı böyle bir boyutu herhalde işaretliyor.
Evet.
Öncelikler fıkhının bu meselede e, önemi, yani maruf ve münkerin Kur'an'da mutlak bırakılmasıyla da anlaşılıyor diyebiliriz galiba.
Evet.
Bir bunu biraz daha açmanızı rica edeceğim.
Evet.
Eğer hani doğru bir üzere e, e, söylüyorsam.
Evet, evet.
İkincisi, ben ilk defa Mevdudi merhumun Tefhimül Kur'an'ında görmüştüm. Sonra başka e, tefsirlerde de karşıma çıktı. Yani mesela biz Türkçe'de işte onun manasını marufu derken, yani emri bil maruf derken iyiliği emreden, e, nehyani münker derken kötülükten alıkoyan, ki bu mana yanlış bir mana değil. Ama daha zemini, kökü açısından baktığımızda yani maruf, yani fıtratta karşılığı olan ve vicdanın e, zaten kabul ve teyit ettiği şeydir. E, münker de fıtratta karşılığı olmayan ve insanın manevi bünyesini ve vicdanın reddettiği şeydir. E, şeklinde bir tanım var. Dolayısıyla burada emri bil maruf nehy anil münker meselesi, o vazifeyi, o emir nehi vazifesini yapabilmek, yani insanı iyi tanımak ve hani onun o iç dinamiklerini, manevi dinamiklerini düzgün bir şekilde e, yani harekete geçirebilmekle de ilgili bir mesele herhalde diyebilir miyiz?
Evet. Evet.
Buyurun.
Evet. Bunlar tabii her biri e, üzerinde çok uzun uzadıya durulması gereken şeyler. Evvela hani maruf ve münkerin mutlak bırakılmış olması. E, Kur'an'ın da metodu bu şekilde zaten. Mesela Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz bu içkinin yasaklanması söz konusu olduğunda bunu misal olarak veriyor. Diyor ki Mekke döneminde inen ayetler e, imana, cennete, cehenneme ait ayetlerdir diyor. Buralarda ahkam yoktur. Gerçi onlar inerken diyor ben oyuncaklarıyla oynayan bir çocuktum diyor. Onları görmedim ama Medine'de e, inmeye başladı ahkam ayetleri. Şimdi baştan ayetler inseydi, yani içki içmeyin diye inselerdi, insanlar diyecekti ki diyor, Hazreti Ayşe'nin sözü bu. Ee, insanlar diyecekti ki yok biz asla içkiyi bırakmayız. Yok zina etmeyin deseydi, yok biz asla zinadan vazgeçmeyiz diyeceklerdi diyor.
Ama imanı iyice tahkim etti. Ondan sonra Medine döneminde bu hükümler inmeye başladı. Bu bir defa Kur'an'ın kendi metodu böyle. Bu baştan sona bir örnek olması gereken bir şey. Zamanla alakalı olduğu gibi mekanla da alakalıdır. Bir yerde uygun olan şey başka yerde uygun olmayabilir. Ve insanla alakalıdır. Çünkü insan da her ferdi, üstadın yine tabiriyle, bir neviden beklenen mahsulü verecek bir kapasitededir. Yani Cenab-ı Hak bütün arıları belli kapasitede yaratmıştır ama yani onların birisi burada ne davranışı gösteriyorsa Amerika'nın öbür ucundaki bir bal arısı da aynı davranışı gösterir aynı şartlar karşısında. Ama insanlarda durum böyle değil. Her biri ayrı bir tür gibi, ayrı bir canlı türü gibi birbirinden farklı özellikler e, sergiliyor. O bakımdan bu da ayrı bir e, şeyi uygulanacak, e, teşkil edecektir. Yani takip edilecek olan şeydi. Yani maruf ve münker e, zamandan zamana, mekandan mekana, kişiden kişiye e, değişecek şeylerdir. Yani ana şeyler değişmez ama sıralaması değişir en azından. Burada da öncelikler fıkıh aklımıza geliyor. İmdadımıza yetişiyor burada da.